Bu kara yalnızlıkta körelen ışık benimdir. Bu uzayıp giden yolda ağlayıp ağlayıp da aklımı sokmuşum girdabına yaşamanın. Çocuk uykusunda gülüyor, yılların acı çığlığından habersiz, elleriyle oynuyor karanlıklar, sessiz sessiz.
Sevgili seyirciler, Sessiz Hüznün şairi Alaaddin Özdenören'i Hakka Yürüyüşü'nün 3. sene devriyesinde Hilal TV ekranlarında İz Bırakanlar programında anmaya devam ediyoruz. Şimdi telefon hattımızda uzun yıllar merhum şairimiz Alaaddin Özdenören'le aynı yastığa baş koymuş, onun bu çileli hayatına ortaklık etmiş bir dert ortağı var. Değerli eşleri, muhterem eşleri Pervin Özdenören hanımefendi bizlerle birlikteler. Efendim iyi akşamlar, hoş geldiniz programımıza.
İyi akşamlar.
Evet, şimdi Alaaddin Özdenören Bey'le siz kaç yıl evli kaldınız efendim?
18.
18.
18 yıl.
Peki bu 18 yıla neler sığdırdınız diye soracak olsam elbette ki bu kısa süre içerisinde bunu anlatmak çok güç ama sizden bir eş olarak, belki sevdiğiniz, aşık olduğunuz bir eş olarak Alaaddin Özdenören'i biraz dinleyecek olsak gönül dünyanızdan neler taşar ve neleri paylaşırsınız efendim bizlerle?
Şimdi sesinizi tam olarak alamıyorum. Tam olarak anlamış değilim ama eğer ana olarak soruyorsanız hastanedeyken buna arkadaşları da tanık oldu. Hiç unutamadığımız, içimizde hep hüzün bırakan bir kelimeydi. İnsan sesini de özlermiş demişti.
Evet.
Bir sabah kalktığında ne yiyebiliyordu ne konuşabiliyordu. Bu ona çok acı gelmişti. Daha sonra arkadaşlarıyla yazıyla kendisiyle ancak iletişim kurabiliyorduk. İşte o zaman bunu arkadaşlarına da söylemişti. Daha sonra yalnız kaldığımız dönemlerde de uzun uzadıya konuştuğumuzda hayatın aslında ne kadar değerli olduğunu fark ettik. Bazı şeylerin ne kadar değerli olduğunu gördük. Ve işte o zaman çok üzünlenmişti. Gözlerinden yaşlar akıyordu. Meğer dedi insan sesini de özlermiş.
Evet.
Bu çok acı gelmişti. Hiçbir zaman unutamayacağımız hüzünlü bir anıdır.
Evet. Peki efendim, siz de çok fazla yormayacağız. Biraz rahatsızsınız biliyorum. Şu an net duyabiliyor musunuz beni?
Çok az duyuyorum.
Evet. Yani şunu sormak istiyorum. Bir eş olarak, bir aile reisi olarak Alaaddin Özdenören nasıl bir eş, nasıl bir aile reisiydi? Bu sorunun cevabını da almak isterim sizden.
Alaaddin Bey yeryüzünde Ender insanlardan biriydi diyebilirim. Çok güzel bir yüreğe sahipti. Çok güzel bir eş, mükemmel bir babaydı. Çok hem ailesine çok güzel diyaloğu olan, arkadaşlarıyla çok güzel yüreği olan bir insandı.
Evet. Yazdığı şiirleri ilk önce size mi okurdu evde?
Daha öncekilerde tabii bunları bilmiyorum ama bir 18 yıl içinde yazmış olduklarında evet.
Evet.
Beraber okurduk. Hatta bazı dergilerden çocuklar kendi şiirlerini gönderirlerdi. Ve beraber okurduk. Fikrimi sorardı. Bu nasıl, bu nasıl diye. Kendi şiirlerinde de zaman zaman aralarında ufak tefek de olsa yorumlarımız birlikte olurdu. Ama kendisi o konuda tabii büyük bir üstattı. Biraz da olsa yorum yapabiliyorduk o kadar.
Evet. Peki Pervin Hanım, çok teşekkür ediyoruz efendim programımıza katıldığınız için. Biz bu akşam merhum eşiniz, değerli şairimiz Alaaddin Özdenören'i kıymetli misafirlerimizle ölümünün 3. yıl dönümünde anıyoruz. Ve sizlere de hem sabırlar hem de Allah'tan bereketli, hayırlı, uzun ömürler diliyoruz.
Amin cümlemize. Ben de size çok çok teşekkür ederim bu yayını hazırladığınız için. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Eksik olmayın efendim. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum.
Sevgili seyirciler, telefon hattımızda Alaaddin Özdenören merhumun eşim Pervin Özdenören hanımefendi vardı. Kendileriyle bu kısa süreli telefon görüşmemiz esnasında hem Alaaddin Özdenören'le kocasıyla ilgili unutamadığı bir hatırasını konuştuk. Hem de nasıl bir eş olduğunu, nasıl bir aile reisi olduğunu konuşmaya çalıştık. Şimdi Alaaddin Özdenören'in gerçekten birbirinden güzel şiirleri vardır. Bu şiirlerden bir tanesi Cebimde Ölümüm isimli şiiridir ve bu şiir aynı zamanda da bestelenmiştir. Gelin isterseniz hep birlikte Cebimde Ölümüm isimli güzel bir Alaaddin Özdenören şiiri dinleyelim. Sonrasında iz bırakanlara kaldığımız yerden devam edelim.
Gülüm gülüm bu kentin koynuna girdiğim günden beridir. Cebimde ölümüm, cebimde ölümüm. Avuç avuç dağıtırım insanlara, bir türlü Tükenmez ölümü. Avuç avuç dağıtırım insanlara, bir türlü tükenmez ölümü. Gülüm gülüm bu kentin koynuna girdiğim günden beridir. Cebimde ölümüm, cebimde ölümüm. Gülüm gülüm bu kentin koynuna girdiğim günden beridir. Cebimde ölümüm, cebimde ölümüm.
İçin için yağan yağmur kalbime sızıyor. Damlalar içinde hayat ve ölüm. Sensin, işte sensin, sırılsıklam karşımda gördüğüm. Nereden çıka geldin, nereden? Yıldızların doğduğu yerden, durgun gözlerinin içinden akan bulutlardır gördüğüm. Yağmur yağıyor ve ben yeraltı nehirlerinden, ıslana ıslana kalbinden sessizce geçiyor.
Sevgili seyirciler, Alaaddin Özdenören'i anmaya ve konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi telefon hattımızda Türk Edebiyatı'nın gerçekten çok önemli isimlerinden, Türk hikayeciliğinin çok yapı taşı isimlerinden bir tanesi, kilometre taşı isimlerinden biri, değerli hikayeci yazar Sayın Rasim Özdenören var. Efendim iyi akşamlar, İz Bırakanlara hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Rasim Bey, siz 63 yıllık bir hayatta Alaaddin Bey'e ortaklık ettiniz bir yerde, ikiz kardeşisiniz. Şimdi 63 yılın ardından Alaaddin Özdenören'den geriye neler kalmıştır size? Şöyle gönlünüzdeki Alaaddin Özdenören'i biraz bize ve izleyicilerimize anlatacak olsanız ikiz kardeşiniz hakkında neler söylersiniz efendim?
Evet, ben öncelikle Alaaddin'in 3. ölüm yıl dönümü olan bugün onu andığınız için sizlere bu fırsatı bize veren Hilal Televizyon'a çok teşekkür ediyorum.
Onlara şükranlarımı sunuyorum.
Teşekkür.
Kadir bilirliklerinin değerini takdir etmek istiyorum. Hepinize çok çok teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum.
Sağ ol.
Dediğiniz gibi Alaaddin benim ikiz kardeşimdi. Onun 63 yılının çok sorunlu fasılaları dışında günlerimiz, yıllarımız beraber geçti. Aramızda 1,5 saatlik bir süre vardı, bir doğum süresi vardı. Rahmetli annemin anlattığına göre 1 Mayıs Cuma günü ilk 10 gününden birisine rastlıyor. 3'ü veya 9'u olabilir deniyor. Cuma vaktinde dünyaya gelmişiz. Alaaddin benden 1,5 saat önce dünyaya gelmiş.
Evet.
Birbirimizi hiç kardeş, ağabey olarak görmedik. Daima akran olarak gördük birbirimizi. Ama nedense ben ona gene de ağabeyim gibi davranmak isterdim. Sonradan öğreniyorum ki o da beni kendi ağabeyi olarak görürmüş. Biz ikiz olduğumuz için bizim ablalarımız vardı. Onlardan da birisi sizlerin rahmetli oldu. Onlar da ikizdi. İkizlere hep aynı muamele yapılmıştır bizim evde.
Evet.
Annemiz, babamız birimize her ne alınmışsa öbürüne de farklı bir renkte de olsa aynını alırlardı. Dolayısıyla biz kardeşler arasında herhangi bir kıskançlık olmadı ve bu bizde çok güzel duyguların yerleşmesine, gelişmesine de yol açtı diyebilirim. Biz kardeşler arasında kıskançlık olmadığı için biz hayatımız boyunca başka kimseleri de kıskanmadık. Tam tersine birbirimizin başarısını isterdik. Başarılı olduğumuzda birbirimizden gurur duyardık, memnun olurduk. Bu duygumuz bizim etrafa yansımamıza da, etrafa yansıtmamıza da yol açtı diyebilirim.
Evet. Ama muhakkak,
Yani kimseyi hayatımız boyunca kıskanmadık. Tam tersine herkesin başarısını kendi başarımız olarak kabul ettik. Onların başarılarının daha da yücelmesi için duada bulunduk.
evet Rasim Bey, ama muhakkak aranızda bir karakter farklılıkları da vardır değil mi? Böyle tespit ettiğiniz temel farklılıklar var mıdır? Varsa nelerdir onlar?
Tabii o şimdi <clears throat> bu söylediğim çok temel bir duygu. Yani bu kıskançlık olmaması, etrafa karşı bir haset duygusu olmaması, bu bizim fıtratımızda, ben onu ikiz olmamızla yorumluyorum.
Evet.
Ama elbette ki dünyaya bakışımız, Halimiz, tavrımız birbirinden çok farklıydı.
Hı hı.
Tabiri caizse onun dışa dönük olduğunu söyleyebilirim Alaaddin'in.
Evet.
O gözünü daldan budaktan esirgemezdi. Ağaca tırmanırdı, suya balıklama atlardı ki bunlar benim hayatım boyunca yapamadığım şeylerdir. Hep imrenmişimdir böyle olmaya, ağaca tırmanmaya ama hiçbir zaman gözüm kesmemiştir. Balıklama atlamak istemişimdir Alaaddin'e bakarak ama hiçbir zaman gözüm kesmemiştir. Bizim çocukluğumuzun bir döneminin geçtiği Malatya'da Kayalık denilen bir dere vardı. Gerçekten de kayalık bir dereydi. Orada kayaların üzerine çıkardı diğer çocuklarla beraber. Gözünü daldan budaktan esirgemeksizin kendisini böyle çok hoyratça suya atabilirdi. Ben hiçbir zaman öyle bir şey yapmadım. Bu bizim karakterimizin çok belirgin farklılıklarından birini işaret eder zannediyorum. O unutkandı mesela.
Evet.
Evden ayrıldığı zaman, oyuna daldığı zaman evi unuturdu. Ben zaman zaman evi bir yoklardım, ne oluyor ne bitiyor. Ev dolup bitenleri zaman zaman gözler, ona göre oyuna yeniden başlardım. Alaaddin bazen ceketini unutur, bazen paltosunu unutur. Unutmakla kalmaz, onlara benim sahip olmadığımı söyleyerek beni de suçlardı. Bazen sokakta kalırdı. Yeni alınmış ayakkabısının veya yeni alınmış elbisesinin, ceketinin sokakta, okulda unutulup kaybolduğunu hatırlarım. Benim başıma böyle şeyler gelmezdi. Ama Alaaddin'in başına çok sık gelen olaylardan biriydi bunlar.
Evet.
Eli açık birisiydi.
Hı hı.
Evden mesela bize cep harçlığı verdiklerinde çocukluğumuzda o kendi parasını gözle kaş arasında harcar bitirirdi. Nasıl nereye harcar doğrusu ben farkına varmazdım. Evden okula gidesiye yahut okuldan eve gelesiye parasını harcamış, tüketmiş olurdu. Ve benden ayrıca para ister, borç isterdi. Ben ona sürekli borç verirdim. Tabii o borçlar hiçbir zaman geri alınmayacak şekilde verilen borçlardı.
Evet. Şimdi peki Rasim Bey, Alaaddin Özdenören'in şiir yolculuğuna ilk başladığı yıllar hangi yıllara tekabül eder? Biraz da Alaaddin Özdenören'in o şiir yolculuğunu ve şiirini konuşalım isterseniz.
Evet, hay hay. Alaaddin şimdi her şeye ben dediğim gibi biraz ağır canlı, ağır kanlı olmama rağmen Alaaddin tez canlıydı. Şiire de çok erken yaşlarda başladı.
Yani şiirin diyebilirim ki ne olduğunu bilmeksizin şiir yazıyordu. Daha ilkokuldayken şiir yazıyordu. Sonradan kendi aramızda olan konuşmalarımızdan olsun, onun yazdıklarından olsun anladığım kadarıyla o ninemin anlattığı masallardan etkilenirmiş.
Evet.
Ben de etkilenirdim ama bu etkilenme beni yazmaya yöneltmedi. Ninemin şöyle bir özelliği vardı, anneannemin rahmetlinin. Çok güzel taklitler yapardı, çok güzel hikayeler, masallar anlatırdı. Ve o masalların arasında, hikayelerin arasında özellikle bu halk hikayelerin Kerem ile Aslı gibi, Leyla ile Mecnun gibi onları anlattığında öykünün içinde, hikayenin içinde geçen şiirleri de ezberinden nakledebilirdi. Mesela Karacaoğlan'ın külliyatını ezbere bildiğini biliyorum. Karacaoğlan'ı anlatırken onun şiirleriyle beraber anlatırdı. Ben çok sonraları farkına varıyorum ki Alaaddin ninemin ağzından işittiği bu şiirleri ezberlemiş ve ona benzer şiirler yazmaya başlamış. Dediğim gibi şiire, yazıya da benden daha önce başladı. Fakat asıl bilinçli yazmaya başlamamız onun da benim de lise dönemimize rastlıyor. 1957 yıllarına tekabül ediyor. O tarihte yazdığı, bilinçli olarak yazdığı şiirlerden birisi onun Güneş Donanması ilk şiir kitabı. O kitabın ilk şiiri olan Ne Habersiz başlıklı bir şiiri vardır.
Evet.
1957 yılında yazılmış. Yeğenimiz henüz yeni doğmuş, ablamın çocuğu. Birkaç aylıkken bizim evdeymişler. Onun uykusunda güldüğünü görmüş ve o gülüşü kelimelerle resmetmek istemiş. Habersiz şiiri. Böyle bir öyküsü var ve böyle bir tablonun şiire yansıtılmasıydı. O dönemde, lise döneminde biz şanslı bir nesil sayıyorum ben kendimizi. Rahmetli Cahit Zarifoğlu, Erdem Bayazıt, buradan kulaklarını çınlatmış olalım. Akif İnan, ben ve daha başka arkadaşlarımız edebiyata meraklı bir grup arkadaş ki bunların şimdi isimlerini saydıklarım rahmetli olanlar hariç tabii.
Yedi güzel insan.
Halen edebiyatla, şiirle, yazıyla ilişkisini kesmemiş insanlar. Hepimiz bir arada bir dönemin, lisede bir dönemin mensupları olarak edebiyata başladık.
Evet. Tabii.
Benden Ali isminde bir arkadaşımız mahalli gazetelerde, Maraş'ın mahalli gazetelerinde <clears throat> sanat edebiyat sayfası hazırlarken Alaaddin'le Cahit Zarifoğlu bir başka gazetede, Erdem Bayazıt'la bir başka arkadaşımız, İhsan isminde bir arkadaşımız vardı. O da şiir yazardı. Onlar bir başka gazetede sanat edebiyat sayfası çıkartıyordu. Sonra lisenin Hamle adındaki dergisini biz birlikte çıkartmaya başladık. 3-5 sayı kadar da onu sürdürdük. Ama bu arada sürekli İstanbul'daki, Ankara'daki dergilere de ürünlerimizi gönderiyorduk ve oralarda değerlendirildiğinde görüyorduk.
Evet, şimdi Rasim Bey son olarak süremiz de kısıtlı. Alaaddin Özdenören'in vefatından ve o esnada Alaaddin Özdenören'in Hakk'ın rahmetine kavuştuğu anda sizin duygu dünyanızda olan bitenlerden şöyle bahsedecek olursak, siz belki de ilk kez o zaman kıskandınız Alaaddin Özdenören'i, öyle mi efendim?
<laughs> Sanıyorum bir yazıma atıfta bulunmak istiyorsunuz.
Evet.
Alaaddin öldüğü sırada, öldükten hemen sonra yazılmıştı. Az önce söyledim.
Hı hı.
O beni kıskanmadığı gibi ben de onu kıskanmamıştım. Ama onu uğurlarken, rahmeti Rahman'a yolcularken ilk defa teneşirde uzandığını gördüğümde doğrusu ben niye orada değilim diye kıskandığımı söyleyebilirim.
Evet. Peki efendim, çok teşekkür.
O çok farklı bir duyguydu.
Evet.
Ben tabii Alaaddin'in bu yanları anlatılsın ama onun asıl şiirinin üzerinde, düz yazılarının üzerinde durulmasını doğrusu isterim.
Hı hı.
Yani ilgilenenlerin özellikle bu geçen sene Hece Yayınları arasında çıkmış olan Açılıyorum adı verilen bir deneme kitabı oldu.
Hı hı.
Orada hem Alaaddin'in şiir üzerine görüşleri hem kendi hayatından anekdotlar ve en önemlisi hayata bakış tarzı. Onun yalnızlığı, paylaşılmaz olan bir şey malum yalnızlık. O yalnızlığını dile getirişi, tasavvufa olan olağanüstü nüfuzu ve bu nüfuzla onun şiirlerine yeniden bakılıp okunmasını doğrusu bu münasebetle belirtmek, söylemek isterim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için ve Alaaddin Özdenören'i daha yakından tanımamıza, anlattıklarınıza vesile olduğunuz için.
Ben de tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Hilal Televizyon'a teşekkürlerimi sunuyorum.
Sağ olun efendim, hayırlı akşamlar. Evet sevgili seyirciler, Türk Edebiyatı'nın usta hikayecilerinden Rasim Özdenören telefon hattımızdaydı ve ikiz kardeşi Alaaddin Özdenören'i konuştuk bu akşam. Alaaddin Özdenören'i Rahmeti Rahman'a kavuşuşunun 3. seneyi devriyesinde İz Bırakanlar programında anmaya devam ediyoruz. Kısa bir aranın ardından programımızın 3. ve son bölümünde tekrar birlikte olacağız.
Birinci elden birinci sınıf malzeme Tatbak. Tatbak'ın sunduğu program devam edecek.
800 devir çamaşır makinesi 399 YTL. 0212 531 00 00. Erpa mağazaları siz müşterilerimize hizmet için çalışıyor. Haziran ayında Erpa mağazalarında 37 ekran televizyon 109, 55 ekran televizyon 199, tam boy fırın 299, 800 devir çamaşır makinesi 399, bulaşık makinesi 499, çift kapılı buzdolabı 599, çift kapılı No Frost 699 YTL. Mağazalarımızdaki mutfak eşyası ve halı standlarımızdaki outlet satışlarımızı mutlaka ziyaret edin. Erpa 0212 531 00 00.
Türkiyefinans.com.tr. Türkiye Finans'ın internet şubesi. Burada havale, EFT yapılıyor, vergiler, faturalar ödeniyor, otomatik ödeme talimatları veriliyor, hisse senedi alınıp satılıyor, döviz kurları izleniyor, arbitraj yapılıyor, cep telefonuna kontör yükleniyor, hesap açılıyor, hesaplara bakılıyor, kredi kartı işlemi yapılıyor. Banka işleri hızla bitiyor, gidiyor. Hızla.